Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İkotext. Bugün Granny Chapter 2 oynuyoruz. Yani Granny Chapter 2 oynuyoruz. Bunu sesi açalım bir. Bakın, ilk defa oynuyorum ben Granny Chapter 2'yi ve aslında bu baya bir geç çıktı. Ben de anca çekebilirim. Yani ilk defa aldım. Bakın, burada bir Granny'nin sevgilisi var. Granny'nin sevgilisinin ismi de Grandpa. Biz böyle bir video çekmiştik, hatırlıyor musunuz? Dede. Bakın, Granny sevgilisi de Grandpa. Şimdi play diyelim. Bakın. Burada geldi. Bakın, aha bakın, easy, normal, hard, normal falan. Bakın. Granny Grandpa bakın. Sadece Granny mi olsun yoksa Grandpa mı olsun yoksa ikisi birden mi olsun? Ben ikisini birden seçtim. Şimdi oynayalım. Hadi bakalım, hemen başladık. Aa bakın, bu sefer ilk doğduğumuz yerden değiliz. Yani orada Granny 1'de doğmuştuk ya. Orada değiliz. Sesimizi biraz kısalım. Bakın böyle oldu. Aç bakayım kapıyı. Oo, oha kamera. Hey kamera. Kamera var. Başka ne var? Burayı incelemedik. Bakın burada sadece böyle. Bizim neyin üstüne yatırmışlar görüyor musun? Oha bu ne? Bizi oyunun sonunda buraya kapatırlarsa. Bizi oyunun sonunda buraya kapatırlarsa. Oha bak. Abi burası çok kötü. Bizi oyunun sonunda inşallah buraya bırakmazlar. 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 Aa, Grandpa bakın. Bakın kaçtı Grandpa'dan. Bu Grandpa'nın yüzü galiba. Allah açamadım, açamadım. Aa piyano. Piyano şeyi var. Kaç. Grandpa geliyor. Allah beni burada olduğunu bilmesin. Al işte. Grandpa'nın elinde levye var. Bu şeyde Granny Chapter 2'de de Granny her şeyi duyabiliyor ama Grandpa her şeyi çok iyi duyamıyor. Yani Grandpa her şeyi çok iyi duyamıyor. Mesela bir şey düşürdük ya. Bazen duyamayabiliyor ama Granny hemen gelir.
Oo, tekrar doğduğumuz yerdeyiz. Burası ne? Bodrum. Bodrum'a iniyorum. Oha! Oha, bakın kürekle gidebiliyoruz. Engine start. Oo, bizim bunlara benzin. Başka ne lazım? Spark plug. Engine lazım bir de. Bu ne? Bu ne? Nerede? Bu nerede? Buraya açıp böyle giriyoruz herhalde böyle. Buldum. Aa, padlock key lazım. Yok mu bir suya atlamamız? Var değil mi? Atladım. Woo! Oha! Woo! Oh. Bunu öğrenmiş olduk. Sakın suya atlamayın benim gibi. Ben bilmiyordum. O yüzden atladım. Day 3. Gün 3'e geldik. Oha ya. Şimdi ne yapacağız? Kalk bakayım. Ha? Kalk. Oha! Ben kaçmayayım diye kapıyı ne yapmışlar? Şuna bak. Ben kaçmayayım diye kapının haline getirmişler. Elektrikli. Aa, bakın piyano çalabiliyoruz mu biz? Çalalım mı? Oha! Granny gelecek. Allah Allah. Granny gelecek. <laughs> Şey çaldık. Piyanoyu çalabiliyormuşuz. Bakın öğrendik. Aa, wrench. Wrench. Ama ne işe bilmiyorum. Bota gidelim, bota. Ya alamıyorum ki. Aa, bu ne? Aa, tıklayabilirim. Oha! Slenderina. Gizli bir yer açtım. Oha, bilip bilmeden ne var? Silah. Weapon key. Silah anahtarı. Oha, bilip bilmeden bir tane gizli geçit açtım buradan. Slenderina yazıyor. Oha. Aha, bakın burada da Granny ile, aha, yanında da Slenderina var. Slenderina. Slenderina'nın videosunu çekeyim mi? Oha, ne oldu, bir şey ses geldi. Aa, bakın şurada üst kat var. Üst kata çıkalım. Hop. Al işte, çıkamıyorum bak. Aa, bakın içeride ne olduğunu görebiliyorum. Bak içeride şey var, görüyor musun? Ama tam göremiyorsun. Hep televizyon.
Hop. Aha, bir şey buldum. Ne bu? Helikopter manuel. Bunlarda ne var? Manueli bulduk. Şurada ne var? Hiçbir şey. Ama bir şeye gidelim. Dur, bu çekmece açalım da. Bunu askılı. Düşüreceğiz şimdi, böyle gidelim. Ses var. Aa, bunu düşürmüş. Ben French'le botu sıkmaya gidiyorum. Grandpa! Allah, arkasını dönecek. Aa! Nereye gidiyor? Manyağa bak. Biz bir buraya kilitlerse bakın. Çat! Dede, ben kendim ölürüm. Hayır, dede geldi. Aa! Bir çaktı ağzımıza. Öldük gittik. Day 4. Gün 4. Ve her yer kanıyor. Oha. Ne oluyor? Tamam kalkalım şimdi. Aa, kalktım. Ama şuna bak. Aşağı dedim. Grandpa aşağıda mı ya? Yokmuş. Ben bir şeyler sıkabiliyor mu şimdi? Bekleyin. Şunu sıkabiliyor mu? Tahta bu nasıl sıkıyor? İhtiyaç. Hop. Aa! Geliyor. Oha, yatağın üstü kanlı olmuş. Allah, eğilecek mi? Ya. Eğildi ya. Son güne geldik. Bakın. Day 5, Day 5 the last day, yani gün 5 son günün diyor. Son günün dostum, artık işin bitti. Aynı böyle diyor bize. Açabiliyor mu? Var. Levye. Levyeye ihtiyacımız var. Hey, ben burada yokum kesinlikle. Yukarıya çıkalım. Hiç yukarıyı incelemedik. Fuck. Granny. Granny, Granny, Granny. Granny, dur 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 dur. Son günümüz zaten. Bekle. Son günümüz ama ya. Bizi nereye kilitleyecek? Oha demiştim. Bakın biz geldi, nereye kilitledi. Çekme. Hayır. Bakın bizi buraya kilitleyeceğim biliyordum ya. Of, game over.
Ya abi çok fena bir yere kilitlediniz ya. Granny Chapter 2. Bir daha burada ne yazıyor biliyor musun? Bakın Granny her şeyi duyuyor. Ama Grandpa her şeyi çok iyi duyuyor ama. Ve Granny ve Grandpa'dan kaçmalısın dostum diyor. Aynı böyle. Hiç umursamadan şimdi gidiyorum. Granny ve Grandpa hiç umurumda bile değil. Ne var burada? Aha Grandpa geliyor. Bana ne? Aa, yukarı incelememiştim. Saklanma yeri var. Oha Granny, Grandpa. Oha Granny. Allah gene gördü bize bak. Ayağı aşağı inecek. Biliyordum. Her açtığım kapıdan Granny ile Grandpa geliyor zaten. O yüzden şaşırmıyorum. Her açtığım kapıdan ikisi de gelir. D2. D2. Hadi bakalım. Orada bir şey var mı? Yokmuş. Püh. Saklambaç oynamak ister misin diyor Granny'de. Hayır. Bekle bekle Granny. Ay Grandpa alıştı ağzım. Ben biraz sana piyano çalayım. Şu an çalamadı piyano. Jet gibi geliyor. Oo. Allah işimiz bitti. İşimiz bitti vallahi, hiçbir şey yok. Yatak da yok. Hayır Granny. Yatak yok, bir şey yok burada. O yüzden saklanamadık. Ya da D5'e kadar gelelim mi? Belki şey vardır. Belki başka bir ölüm tarzı vardır. Bakın burayı biliyoruz. Burayı biliyoruz zaten. O ölümü gördük. Başka ne yapabilirler? Grandpa hemen şuradan doğuyor değil mi? Hadi. Hemen gidelim. Hadi Grandpa. Aa, Granny'nin fotoğrafı var. Ya bu ne ya? Bu Granny hep burada doğursa ben nasıl geçeceğim? Aşağıdan Grandpa geliyormuş zaten. Kaçmamın imkanı yok. Değil mi? Bakın her yer kanlı oldu artık D4'e başlayınca.
Biz gün 4'e kadar uyuyoruz mu ya hep? Uyuyoruz uyuyoruz, bir gün geçiyor oluyor. Ölelim hadi. Öldür Grandpa. Grandpa şuradan doğuyor zaten. Hemen 2 dakika gelir. Aa gelmedi. Çakal. Şuna bak. Öldürün. Nerede? Dur dur dur. Bir şeyler bakayım, bir şeyler bakayım. Bir şeyler bakayım. Oldu bak gene. Gene orada. Son güne geldik. Yazı gelmedi ama. Son gün. Last day. Son gün. Hemen ben gidiyorum. Şunu ölelim. Orada niye ahtapotu koymuşum? Ahtapot. Suya atladım hadi. Hadi. İşte böyle bu. Çat. Böyle. Şimdi ne olacak? Başka bölüm tarzınız var mı beyefendi? Aha! Bakın ikinci bölümümüz var. Hayır, beni buraya atmayın. Ne olur. Ne yapacak? Ha, ne yap? Aa! Şuna bak. Tınk etti, direkt geldi ahtapot. Neyse arkadaşlar. Video izlediğiniz için hepinize teşekkürler arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın.